TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Huawei G T beş Pro'yu alternatif kordonlarla kullanma konusuna değiniyoruz. G T beş Pro'nun gerek titanyum kordonlu gerek silikon kordonlu modelinde saatin kasasına özel bir kordon yapısı var. Bu yüzden standart kordonları saatle birlikte kullandığımızda kasanın kordonla kesiştiği yerde bir çıkıntı kalıyor. Örneğin şu anda denediğim standart bir yapıda olan Huawei G T üç Pro'nun kordonu saatte bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi kordon saatte tam olarak uyumlu değil. G T beş Pro için Huawei'nin orijinal kordon seçenekleri bildiğim kadarıyla bulunmuyor. Bu yüzden ben de internetten uyumlu kordonları bulup saatle birlikte denemek istedim. Temin ettiğim bu markanın yeşil, turuncu, gri gibi renk seçenekleri bulunuyor. Kordonun silikon kalitesi oldukça iyi, yumuşak bir yapısı var ve orijinal kordona göre oldukça da hafif. Kordonun pin mekanizması orijinaline göre oldukça basit kalıyor. Eğimli yapısından dolayı da saate takmak biraz uğraştırıyor. Bunun haricinde kordonlar orijinaline yakın bir uyum sağlıyor. Orijinal kordona göre biraz daha hafifler ve bilekte oldukça rahat duruyorlar.
Test ettiğim bu kordonlar piyasada takriben iki yüz elli T L'ye bulunabiliyor. Kordonları fiyatlarına göre oldukça başarılı buldum. Özellikle turuncu renk saate oldukça sportif bir hava kattı. Evet, sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.